Bakan Yerlikaya sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımla iki bin yirmi üç yılında Jandarma Komutanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın başta bölücü terör örgütü, FETÖ, DAEŞ ve sol terör örgütleri olmak üzere tüm terör örgütlerine yapılan operasyonlarla ilgili açıklamalar yaptı. Yerlikaya açıklamasında şu ifadeleri kullandı. iki bin yirmi üç yılında bölücü terör örgütüne üç bin dokuz yüz on biri şehirde, on dokuz bin altı yüz seksen ikisi kırsal olmak üzere toplam yirmi üç bin iki yüz yirmi altı operasyon yapıldı. Bu operasyonlarda dokuz yüz yirmi üç terörist etkisiz hale getirildi. FETÖ'ye yönelik gerçekleştirilen altı bin yedi yüz yetmiş beş operasyondaysa dokuz bin altı yüz otuz dokuz şüpheli gözaltına alınırken bunlardan bin altı yüz seksen dokuzu tutuklandı. iki bin yirmi üçte DAEŞ terör örgütüne bin beş yüz operasyon yapılırken gözaltına alınan iki bin sekiz yüz şüpheliden yedi yüz otuz sekizi tutuklandı. Sol terör örgütlerine yönelik üç yüz elli operasyon yapıldı. on bir terörist etkisiz hale getirilirken gözaltına alınan yedi yüz otuz yedi şüpheliden doksan yedisi tutuklandı. Tüm bu operasyonlar sonucunda sekizi kırmızı, biri mavi, ikisi yeşil, on altısı turuncu ve otuz yedisi gri kategoride olmak üzere toplam altmış dört üst düzey terörist etkisiz hale getirildi.